Merhaba arkadaşlar. Forvetin görevleri nelerdir? Bu videomda size ondan bahsedeceğim. Yine çok gelen soruların başında geliyordu futbolcuların pozisyonları ve görevleri. Forvet oynuyorum, ne yapmam gerekiyor Kübra abla? Bu videoda bundan bahsedeceğim genel hatlarıyla. Ama önce ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz, bildirimlerimizi açıyoruz. Pazartesi günleri futbol psikolojisi konusu sizinle birlikte oluyor. Perşembe günleri ise futbol teknikleri konularını videolarımda işliyorum. O yüzden bildirimleri açarsanız size ben her video yüklediğimde bildirim olarak bu düşmüş oluyor. Bu yüzden avantajlı ve faydalı arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte eğer forvet oynuyorsanız ne yapmanız gerekiyor onları konuşalım. Evet arkadaşlar, e, forvet oynuyorsanız biliyorsunuz bazı özellikleriniz olması gerekiyor. Ama bazılarında eksiklik yaşıyorsunuz. Bunlar neler? Onlardan bahsedelim. E, sahada hocalarınız veyahut antrenörleriniz forvet bölümünü, hücum oyuncularını üç, iki veya bir şeklinde oynatabilirler. Yani üç hücumlu, iki hücumlu veya bir hücumlu. Elbette bunlar çok detaylı konular. Hepsini ayrı ayrı işlememiz gerekiyor. Ben bu videomda sizlere genel hatlarıyla forvet oyuncusunun neler yapması gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak forvet oyuncularının fiziksel özelliklerinden bahsedelim. En önemli unsur güç ve denge arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz forvet oyuncuları skorer oyunculardır. Gol atmak için sahada bulunurlar veyahut takım arkadaşlarına gol pozisyonları yaratmak için sahada e, takımları için çalışırlar. Bu yüzden güç ve denge forvet oyuncuları için olmazsa olmazların başında geliyor. Elbette bunları geliştirmek için farklı farklı teknikler, farklı farklı çalışmalar mevcut. Peki forvet oyuncuların davranış özellikleri nelerdir diye sorarsanız kararlılık, cesaret, agresiflik. Bunu olumsuz anlamda almayın lütfen. Agresiflik, ama agresiflikten buradaki kastım proaktif olmak. Yani sorumluluğu alıyorsun, hemen uygulamaya geçiyorsun. Agresif bir şekilde, yani kararlılığın yüzde yüz şeklinde uygulanması durumunda oluyor forvetlerde bu agresiflik. Bunu asla unutmayın. Olumsuz anlamda kesinlikle değil arkadaşlar. Cesur olmalısınız. Yaratıcı olmalısınız. Evet, forvet oyuncuları aynı zamanda yaratıcı oyunculardır. Çünkü neden? Pozisyon yaratırlar, gol pozisyonu yaratırlar, boş alan yaratırlar arkadaşlarına veya boş alanları değerlendirirler. O yüzden forvet oyuncuların aynı zamanda yaratıcı olmaları gerekiyor.
Ve bir diğer özellikleri de arkadaşlar kafa toplarında, yani hava toplarında etkili olmalısınız. Eğer forvet oynuyorsanız bunun için de sıçramalarınız çok önemli. Bu da ayrı bir çalışma konusu. Bunun üzerine de çalışabilirsiniz eğer forvet oynuyorsanız. Ve direkt gelen paslarda arkadaşlar kontrol çok önemli. Yine forvet oyuncularında kontrolünüzün sağlam, güçlü ve etkili olması gerekiyor. Direkt gelen topları, kafa toplarınızı gerek kontrol gerek tek dokunuşla sonuçlandırmanız gereken pozisyonlarda yine siz kalıyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Forvet oyuncuları bitiricilik özelliği dediğimiz konuda da uzmanlaşmış olmaları gerekiyor. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bir diğer önemli ability, kabiliyet de arkadaşlar pas. Pas kabiliyetiniz de çok önemli kesinlikle hücum oynuyorsanız, forvette oynuyorsanız. Çünkü gelen toplarda kontrolden sonra ne dedik? Kontrolümüz de çok güzel olacak dedik. Kontrolden sonra pas doğruluk oranının yüksek olması gerekiyor forvet oyuncularında. Çünkü artık altı pasın içinde olduğunuzu varsayıyorum. Çünkü e, gollerin yüzde doksanı altı pas içindeyken gerçekleşiyor aslında baktığınızda. Dolayısıyla altı pasın içindeyken dar alanda kısa paslaşmalar yapıyorken arkadaşlar bunun doğruluk oranının çok yüksek olması gerekiyor. O yüzden pas kabiliyetinizi de e, yükseltmeniz lazım. Bunun için duvar çalışmaları etkilidir. Yine bir videomda bundan da bahsedeceğim elbette. Başka neler var arkadaşlar? Forvet'te oynuyorsanız hücum hareketlerini toplu veya topsuz olarak yaratmalı, değerlendirmeli ve sonuçlandırmalısınız. Bunlar ne demek? Toplu veya topsuzken hücumda sen defansın içinde veya arkasındayken gelen pozisyonları veya pozi- arkadaşların için veya kendin için yarattığın pozisyonları değerlendirmelisin. Bunu nasıl başarabilirsin? Yine forvetin bir özelliği mobility dediğimiz hareketlilik arkadaşlar çok önemli. Devamlı hareketli olarak yaratacağın, deneyeceğin, olmadıysa arkadaşına bir pozisyon yaratacaksın gibi çok çalışman gerekiyor. Evet, forvetin başka bir davranış özelliği de çalışkan olmalarıdır arkadaşlar. Evet, gol atacaksın. Birinci görevin, ikinci görevin gol pozisyonu yaratacaksın. Üçüncü görevin topu kaybettiğin zaman takımınla birlikte baskıyı ilk oluşturacak kesim hücum oyuncuları. Bunu zaten biliyorsunuz. Mantıken de böyle. Ama benim savunmayla işim olmaz deme gibi bir lüksünüz kesinlikle yok. E, baskı ve defans ilk sizden başlıyor forvet oyuncuları. Bunu asla unutmayın. Bu ne demek? Çok çalışkan olmak demek arkadaşlar. Sahada her daim koşuyorsunuz. Tabii ki Dayanıklılık yine hücum oyuncuları için çok önemli arkadaşlar. Stamina modunuzun gerçekten kuvvetli olması gerekiyor. doksan dakika boyunca performansınızın düşmemesi lazım. Bunun dışında top sürme yine forvetin olması gereken teknik becerilerin içinde yer alıyor arkadaşlar. Gerek yine kendiniz için veyahut takım arkadaşlarınız için defanstan topu kaptıktan sonra uzun mesafede kısa sürede kat etmeniz gerekiyor ve kaleye ulaşmanız lazım. Yani rakip takım toparlanamadan siz o topu kaptığınız anda atağı ve takımınızla birlikte hücumu yönetmelisiniz baktığınızda. Bu da çok önemli. Bunu da lütfen notlarınızın arasına alın. Ve arkadaşlar forvet oyuncularının en önemli özelliği şut kabiliyeti. Birinci göreviniz gol atmak. O yüzden şut kabiliyetinizin de yüksek olması gerekiyor. Bunun içinde neler var? Uzak mesafeden şutlar, teknik şutlar gerektirir arkadaşlar ve bitiricilik arkadaşlar. Bitiricilik kısmen biraz daha dokuz numara için geçerli. dokuz numarada e, bitiricilik çok önemli. altı pasın içinde direkt sonuçlandırman gerekir ama on numara oynuyorsan arkadaşım uzak mesafeden teknik şutlarla golü gerçekleştirebilmeni bekler senden hocaların. Bunu asla unutma. Bunların üzerine bol bol çalışmalısın. Sahada dediğim gibi dayanıklılığın, gücün, kararlılığın, cesaretin, yaratıcılığın hepsi diğer takım arkadaşların gibi sende biraz daha fazla oluyor forvet oyuncusu. E, aslına baktığında forvet oyuncuları antrenörlerin ve daha doğrusu taraftarların futboldan en çok eğlence ve keyif aldıkları kısımda yer alıyorlar. Neden? Çünkü biraz daha bireysel kabiliyetlerin ortaya çıkıyor. Ama asla unutma, forvetin en önemli özelliklerinden bir tanesi de takım oyunu oynayabiliyor olması gerekiyor. Çünkü kendin için ve aslına baktığında arkadaşların için pozisyonlar yaratan futbolcu sensin. Evet, diğer videolarımda görüşmek üzere. Video bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Ve arkadaşlarımızı Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okuluna davet ediyoruz. Görüşmek üzere.